Ben senden bıktım. Ben Senden bıktım. Konuşma artık benle. Sen benimle kocuğum. Sen sen beni Tanımıyorsan da. Bak şimdi ben. Ya kızım ben sana demedim mi ya bak? Kızım. Senden, senden b bıktım bıktım. Bak bu burama kadar hadi. Benim de burama kadar geldi artık. Senin de bu Taraf böyle e, büyük konuşma. Konuşma Arkanı dön benle kork. Konuş... Sen benimle Konuşma Ya defol git. Konuşma. Senden küstüm bıktım artık ya. Sen benim dalgıma. Ya bana bak bana. Sen benim hey, başımın belası mısın? Sen bana bak sen bana bak. Sen benim başım bıktım kızım bıktım. Sen benden bıktın. Bu yana kadar daha derdi beni. Seni ben şimdi mi tanıyacağım? Sen bir abla olmadın. Sen baba oldun. Sen <laughs> aptalsın aptal. Bu kadar daha derdi. Sen böyle nasıl baba oldun böyle? bana diyordun. Ben ağlarsam? Sen ağlarsan ben şimdi benim tamam. Bak benim gözlerimin yaş geldi bana babasın diye babam şimdi. Sen benim babam değilsin sen beni seçip tanımıyorsun. Ben seni tanımıyorum <laughs> lan defol git. <laughs> sen benim defol git. Bıktım bıktım artık sizden bıktım. Artık bu yana kadar verdin ne Ne istiyorsun yap ne istiyorsun ya. Ben istediğimi yaparım sana ne lan. Bıktım artık senden, bıktım. Bak, sen ben senden bıktım. Sizin sabah kadar ben... yatmıyorsun. Sen, sen yatmıyorsun beni. Yarısına süsene kadar sen beni dişin temasın tamam. Ama sen beni yatırmıyorsun uykum var. Sen beni yatırıyorsun. Ee, Kız. Uyandım ben şimdi duydum sabah kızgındım. Ben kızmam ki. Sen kızdın ama. Bıktım artık senden. <laughs> babaya küfür ettin. Özür dile bakayım. Sen özür dilemek yok dedi. Özür dilerim aşkım. Balışalım mı? Sen böyle çok mu seviyorsun? Tamam balışalım. Sen hiç oturmak için nesi böyle? E, balışalım hadi. Balışalım özür dilerim. Ama yok. Ölüşelim. Balışalım hadi. Hadi ne olursun hadi. Balışalım hadi. Hadi bir tane elini öpeyim. Bir tane. Ben bu hayattan bıktım artık ya. Senin bu yana kadar da şeydi. Ben de şey senin kız vardım. Benim buram o kadar geldi artık. Ama benim elimde babacığım. Seni kesen kendim tatum, babamın. baban. yavaş konuş. Sakin konuş. Bıktım artık seninle. Ben senden bıktım. Ama sen beni çok yoruyorsun. Ben de seni çok seviyorum. Hadi sarılalım birbirimize. Seni çok seviyorum. Hadi bir sarılalım. Bir sarılalım. Bir sarılalım. Allah! Barıştık. De ki barıştık. Buraya kadar. Ama sen beni sen bıktırmayacaksın. Tamam ben kızımı bıktırmam. Ben ölürüm sana. O zaman kutlayalım. Tamam hep bir tane buradan tam öp Bir daha yemeyeceğim. Tam bulamıyıp. Hmm. Ay! Kızım beni sinetmeyecek. Tamam ben seni sinetmeyeceğim. Özür dilerim hayatım. Özür dilerim bebeğim Tamam. Söylesem bana söyle, ee, bana mı kızıyorsun? Bana mı, mı kızıyorsun? bu yana kadar mı derdin? Benim bıktım artık senden ya. Tamam, ben sana kızmıyorum bak. Tamam, ben hiç sana kızmıyorum. Baya yastığa kırıyorum, yastık beni dinlemedi. O zaman gidelim dövelim, hadi gel. Ama sen döve, ben kızıyorum. Tamam, kızıyor musun? Ben merak etme. Tamam, merak etmiyorum. Bir ben tane yap... bana çağırır bakayım, ben merak ben etmiyorum. etmiyorum. nevin evim